Merhaba sevgili boğa burçları, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. İnşallah iyisinizdir sevgili boğalar. Evet, teşekkür ediyorum kanalımda olduğunuz için, şu an beni izlediğiniz için, desteğiniz için sevgili boğa burçları. Evet, Mayıs ayı kahve falınız ve tarot kartınızla huzurunuzdayım. Eğer şu an sizler de bu videoyu açtıysanız lütfen niyet edin. Ben de tüm boğa burçları adına kapatmış olduğum fincanınızı sizler için, sizler adına kaldıracağım ve sizler için yorumlayacağım. Öncelikle kahve falıyla başlayacağız. Daha sonra tarot kartıyla devam edeceğiz. Sevgili boğalar, hazır mısınız? Hazırsanız eğer fincanınızı kaldırarak yorumlamaya başlıyorum sevgili dostlarım. Evet, 2021 yılı Mayıs ayı kahve falınız. Dilekleriniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek dileğiniz tutmuş sevgili boğalar. Bakın sizler de görün. Evet. Nal çıkmış ama çok büyük bir şans elde edeceksin sevgili boğa. Bu elde etmiş olduğun şans bir yolculuk esnasında olacak ama bir seyahat esnasında bir şansı eline alıyorsun. Bu şans nal elinde duruyor senin. Lütfen hedefinden ayrılma. Şu an tuttuğun niyetle ilgili ya da hedefinle ilgili asla bu hedeften vazgeçme ya da niyetten vazgeçme, çünkü gerçekleşecek. Bazen ara ara belki çevrendekilerin etkisiyle ya da bazen kendin olmayacakmış gibi niyetinden vazgeçişlerin oluyor ama vazgeçme. Hedefinin üstüne gitmeye devam et. Hayatınızdaki kişiyle ilgili bir para konusu gerçekleşebilir Mayıs ayında sevgili boğa burçları. Sıkıntılarınız var, böyle biraz sıkıntılı çıkmışsınız maddiyatla ilgili ama bunlar çözülüyor. Onun elinde bir para var, tuttuğu bir para var, sizinle paylaşacak, sizi rahatlatacak bu parada. Bir de bir belge çıkmış ama bu belge senin biraz canını sıkabilir. Alacağın bir belge, sana ulaşacak bir belge ya da bir kağıt senin adına düzenlenmiş. Onunla ilgili birazcık üzülebilirsin. Kanatlar çıkmış sevgili boğa. Korunuyorsunuz sevgili boğa burçları.
Birini uğurlayacaksın sevgili boğa. Kimi uğurluyorsun ya da uğurlamayı düşünüyorsun. Hayatından çıkarmayı düşünüyorsun. Böyle el sallıyorsun arkasından ve rahatlıyorsun. O kadar rahatlıyorsun ki onu hayatından çıkarttıktan sonra, onu uğurladıktan sonra rahat böyle bir nefes alacaksın. Her şey böyle rayına oturuyor hayatında. Çevrende böyle insanlar var seninle tanışmak isteyen ama sen mesafeni koruyorsun sevgili boğa. Çünkü dilin yanmış, artık böyle biraz daha mesafeli duruyorsun. Belli bir duruş sergiliyorsun. Herkesi hayatına almakta tereddüt ediyor gibi çıkmışsın. Beklemediğin anda güzel bir haber var kuşun gagasında. Çok hızlı gelen bir haber. Çok hızlı gelecek bu haber. Ve bir anda hızlanacak hayatın. Bir anda böyle hareketlenecek sevgili boğa. Sen bile şaşıracaksın. Ama işinle alakalı bu. İşle ilgili bir beklediğin bir haber mi var? Ama çok müjdeli bir haber. Koşarak gideceksin bu haber sonrasında. Hızlanacaksın. 11 rakamı çıkmış. Bir de 7 rakamı çıkmış. Uğur getiriyor bu 7 rakamı size. 11 rakamı birazcık daha hayatınızla ilgili değişik bir haber alacağınız, hayatınıza yeni bir yön vereceğiniz anlamında. Ama 7 rakamı çok şanslı bir rakam sizin için, uğur getirecek o gün size. Bir ağaç çıkmış ya burada. Bir yere kök salacaksın sevgili boğa. Bu geldiğin yerde sağlam duracaksın. Yaşadığın yerden uzaklaşıyorsun. Başka bir yer burası senin için. Yeni bir yer. Orada kökleşeceksin. Sağlamlaşacaksın. O şehir ya da ülke sana çok iyi gelecek. İyi ki de taşınmışım ya da oraya yerleşmişim diyeceksin. Geçmişe hiç bakmıyorsun zaten. Zebra çıkmış ama sevgili boğa. Zengin birinden bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Sevgili boğalar, eğer bekarsanız, yalnızsanız, kalbiniz boşsa.
Ama bu teklife bile biraz çekimsersin. Ya geçmiş yaşadığın ilişkilerden dolayı, tecrübelerden dolayı adım atmak istemiyor gibi çıkmışsın bu teklife. Çünkü seni çok beğeniyor. Kararsızsın. Ama çok güzel bir kısmet sizin için sevgili boğalar. Şimdi bir işe mi girişmeye çalışıyorsunuz ya da bir iş yerimi açma düşüncesindesiniz. Kendi işinizi yapmak istiyorsunuz ama kendi başınıza çıkmışsınız. Kendiniz diyorsunuz, ben bu işin altından kalkarım gibi böyle bir düşünceniz var. Baston var elinizde ama girişeceğiniz bu işte sizden daha tecrübeli birinden lütfen destek alın sevgili boğa. Çünkü tek başınıza girişirseniz bu işe başarı şansınız azalabilir. Bir ev çıkmış ama burada. Aileyle ilgili bir sıkıntınız mı var, probleminiz mi var? Bu mal mülk yüzünden mi bir problem çok yoğun çıkmış fincanda ama bir mirasla ilgili bir gelişme mi bekliyorsunuz sevgili boğalar? Adil bir paylaşım olacak inşallah sizler için, bir sonuç alacaksınız artık, beklediğinize değecek. Bir yastık çıkmış ama hayal ettiğin, niyet ettiğin, niyetlendiğin, çok istediğin, arzu ettiğin neyse artık zamanı gelmiş sevgili boğa. İnşallah ulaşacaksın hayallerine. Bir pencere var. Çok güzel bir yaşam enerjisi alacaksınız. Bu pencere açıldıktan sonra farkına varmadığınız önemli bir değişim ya da gözden kaçırdığınız bir değişimi fark edeceksiniz. Yani bir şeyleri kaçırdığınızı fark edeceksiniz hayatınızda. Ve yaşamınızda çok büyük bir değişime kapınızı açıyorsunuz. Dilekleriniz var sevgili boğalar. İsteklerinize dikkat edin. Çünkü gerçekleşiyor istekleriniz, dilekleriniz. Yanardağ çıkmış çünkü yanında istekleriniz bir anda gerçekleşir. O yüzden güzel düşünceler, olumlu düşünceler içerisinde olun.
Yani anında gerçekleşebilir dilekleriniz, düşünceleriniz. Berber çıkmış ama sağlığınızla ilgili lütfen boğalar dikkatli olur musunuz lütfen? Kısa bir müddet bile olsa saatinizle ilgili biraz canınız sıkılabilir. Özellikle solunum yollarıyla ilgili. Şu an hayatınızdaki kadın ya da erkekle ilgili ya çevrenin ya ailenin bir baskısını mı yaşadınız, yaşıyor musunuz şu anda? Arada bir yaş farkı var oldukça. Ya büyüksünüz ya küçüksünüz. Ya işiniz bu, bilemiyorum. Size uygun olmayan aslında bir kişi. Aşık olmuşsunuz, çok sevmişsiniz. Ya kültür, yaş farkı, biraz farklı kişilikler. Bu ilişkinizle ilgili biraz güvensizlik hissiniz var. Şu anda bile güvenemiyorsunuz. Şüpheleriniz var ama bu ilişkiyle ilgili bir de çevrenin baskısı çok fazla bu ilişkide. Çevre baskısı çok büyük. O yüzden de zaten bir karara varmanız gerekebilir. Çünkü bir köprüdesin, artık senden bir karar vermeni bekliyorlar. Bu kararı sakin bir şekilde vermelisin. Sinirli bir şekilde vermemelisin. Çünkü eğer sakin olmaz, ani karar verirsen pişmanlık duyabilirsin. Bir kadın çıkmış ama bu kadınla ilgili böyle iletişim kuramıyorsun sevgili boğa. Bu kadın seni çok zorluyor gibi çıkmış. Aranızda bir rekabet mi var? İkiniz de aynı şeyi istiyor gibisiniz. Ve konuşmalar tartışmaya dönüşüyor. Bu konuşmalar biraz başına iş açabilir. Çünkü eli kolu çok uzun bir kadın. Eğer iş çevrendeyse işinle ilgili sana zorluk yaşatabilir. Aile içerisindeyse aile ortamında akrabalarla ilgili zorluklara sebep olabilir. Biraz tehlikeli bir kadın.
Uzun bir yol var. Bu uzun bir yoldan da bir zarf geliyor size. Kapalı bir zarf. Sevgili boğa, çok sevineceksin açtığında bu zarfı. Çok güzel bir teklif alacaksın. İş teklifi mi artık bilemiyorum. Çok güzel bir teklif geliyor sana. Zaten hiç karamsar değilsin. Çok mutlusun, çok huzurlusun zaten. O yüzden de her şey senin için daha olumlu bir şekilde ilerliyor. Evet sevgili boğalar, inşallah beğenmişsinizdir yorumumu. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Dilerseniz sevgili boğalar, Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Sevgili dostlarım. Evet, lütfen sorunuza yoğunlaşın. Sorunuza odaklanın. Ben de sizler için kartınızı seçeceğim ve yorumlayacağım. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Enerjime güvenin sevgili boğa burçları ve ben de sizler için kartınızı seçiyorum. Evet sevgili boğa burcu dostlarım. Hazır mısınız? Evet, kartınız burada şu an. Çeviriyorum eğer hazırsanız. Evet, para altılısı sevgili boğa burçları, güzel bir kart çıktı. Hak ettiğinizi alma ayı diyor para altılısı sizin için. Yaşamda artık bir ahenk, bir uyum, bir düzen sağlayacaksınız. Sıkıntılarınızı, üzüntülerinizi, size üzüntü veren olayların artık son bulacağını söylüyor para altılısı mesajında. Parasal anlamda çok büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Manevi anlamda da aslında huzur istiyorsanız huzuru yakalayacağınız söylüyor para altılısı mesajında. Kazandıklarınızı da aynı zamanda yardıma muhtaç olan kişilerle paylaşacaksınız. Borçlarınızdan, omuzunuzdaki yüklerden kurtulacaksınız. Eğer ticaretle uğraşıyorsanız da büyük bir başarıya imza atabilirsiniz. Adil dağıtılan bir mirastan bahsediyor para altılısı. Böyle bir miras beklentisi içerisindeyseniz bu mirasla ilgili de güzel bir haberler alacaksınız ve bu paylaşım çok adaletli olacak bu mirasla ilgili. Eğer eğitim görüyorsanız, eğitimle ilgili haberler bekliyorsanız bu eğitim haberleri sizin büyümenize neden olacak. Çok güzel haberler alacaksınız eğitiminizle ilgili sevgili boğa burçları.
Yani sizin için aslında içte olanın dışarıda tezahürü. Yani çok büyük bir değişimden bahsediyor. Para altılısı sizler için artık değişim zamanı gelmiş diyor sevgili boğalar, ama iyi yönde bir değişim tabii ki. Evet sevgili dostlarım, teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Kanalımda benimle birlikte olduğunuz için. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.